Aleykümselam. Yukarıları değiştirdik gördüğünüz gibi başkanım.
Evet. Şadırvanımız var. Böyle bir şey yapılan.
Getireceğiz başkanım. Yani böyle parçalı resimler değil de bütün bir resim çalışacak buraya. Çok memnunlar. Ben polislerle falan dün görüştüm dün akşam. Böyle mavi hani meclisin altından geçtik ya başkanım, o şekilde. Bunda da yapımda yatarsa geçmeyecek. Üstü çarşaf ama yapımı değişik.
Bunlarda problem olmaz.
Nasıl ki?
Mesela bu dayanmaz. Ne çarşaflı dayanmaz ne şey dayanmaz yani.
Şeyler oldu. He?
Burada Altıeylül Belediye'mize ait Pamukçu'daki Sedefne Oteli'nde yenileme çalışmalarımız devam ediyor. Kapalı olan günübirlik banyolarımızı komple sıfırdan elden geçirdik. Komple mermerden kaplayarak içerisindeki bütün donanımları değiştirdik. Şu anda artık faaliyete hazır hale geldi. Tabii ki burasından vatandaşlarımızın daha fazla istifade etmesi için, tesisimizi güzelleştirmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Şimdi bunun yanında burada halı saha vardı. Bu halı sahayı sökerek Pamukçu'nun içerisindeki bir parkın içerisine yerleştirdik. Pamukçu'daki vatandaşlarımız daha rahat istifade etsinler diye Pamukçu Spor'a da <clears throat> yönetimini vereceğiz. Buradaki yeri de düğün salonu olarak tanzim ediyoruz. İnşallah Haziran ayından itibaren fevkalade güzel açık hava düğün salonunda burada hizmete açmış olacağız. Buradan sizlerin vasıtasıyla bütün Balıkesir kamuoyuna da duyurmuş olalım. Haziran ayından itibaren inşallah burada açık havada termal tesislerimizin yanında düğün salonumuzda hizmete girecek. Hedefimiz, gayemiz tabii Altıeylül sınırları içerisindeki insanlarımız mutlu olsun, yapmış olduğumuz hizmetlerin bir standardı olsun diye gayret sarf ediyoruz. Ben başta Başkan Yardımcımız Ahmet Özen kardeşim olmak üzere bütün emeği geçen arkadaşları kutluyorum gerçekten. Üstlenici firmalar da gayet güzel çalışmalar yapmış. İnşallah her şey vatandaşlarımız için, her şey Altıeylül için, her şey Balıkesir için diyorum.